Ali,
Öyle.
örmüşün bir tane tuğla kalmış, bitmiş.
Ee,
Ama duvara yetmemiş.
yetmesin ne yapayım?
Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi elinde iki bir bütün kalmış, bir de yarım kalıvermiş. Demek ki ne şu oralara örmeseydik o duvara yetermiş hemen hemen bir tarafına.
Bir tarafına yeter. Evet.
Aynen bir tarafına yetermiş. Gene yetmezdi şu duvara.
Yetmez yetmez.
Yetmezdi.
Şuraya bir tuğla daha koyuvereyim.
Şurayı ne koydun, ne yeri koydun?
Şurayı mı?
He.
Buraya küçük bir tuğla yerleştireceğim de elimde olmadığı için şimdi.
Ben de dedim bacayı şöyle arkada çıkarttıracağım dedim.
Sen de ne bacası ya, Allah Allah.
Tam baca yeri olmuş. Boruyu uzatmak olmuş Ali.
Hı hı.
Pis.
Ben
Tutak tuğladan örerik. Senin şu şey var ya, tutak dediğin. Getiremedim şeye.
İtok mu?
He, itok itok tutak diyeyim. Aha oradan öyle. Oradan ağır örüverdik. Itak tuğladan. Ben de bulaşıkları kaldırdım arkadaşlar. Bulaşıkları yıkayıverdim. Boş durmak yok.
Yola devam.
Aynen. Şimdi ne yapacaksın sen?
Değil mi?
He. Arkasını mı sıvayacaksın açık yerini?
Şimdi bir mola vereyim diyorum ama.
İyi o zaman yanıma gel.
Tabii Hatice Hanım izin verirse.
Tamam, yanıma gelebilirsin o zaman. Tamam. Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ olasın.
Arkadaşlar Ali duvarı bilelemiş güzelce. Yarım ama malzememiz yoktu.
Arkadaşlar buraya şimdi e, şuradaki malzemeyi yığacağım için arkası dedim su, bir daha bir daha çekeyim, sulamaya uğraşmayayım diye.
Şuraya yığacağız.
Burayı sıvacağım. Önce bir betonlatacağım. Ondan sonra malzemeyi buraya çekeceğim. Onun için de arkasını sıvadım.
Şey atıyorsun değil mi? Şu genişlikte yeter zaten Ali. Şuraya kadar.
Şu, şu genişlikte beton atacağım.
He he yeter, şurayı da diyorum. Şöyle.
Şöyle soğanların içinde kalacak ama şunlar
Kalsın kalsın, onunla bir şey olmaz. O to onu hiçbir şey olmaz.
tamam. Buraya şu pirketleri kırıvereyim ya.
Ne canım? He tamam, bir şey olmaz.
Dolgu olsun.
Bunları da vereyim mi şurada? Var. Dur şurada ufak ufak iki tane. Al canım. Şunlar ne? Şunları da atıver şu taşları.
Şunlar lazım.
O lazım. O, onu elleme, o şeye lazım. O lazım. Onu ocağın altına koy dedim arkadaşlar. Yanık. Şuraya. Şeyin içinde biraz daha taş vardı Ali.
Neyi?
Yığdıydım ya bahçede.
Neyse.
Şeyin içinde ama onun alınmaz. Çoğu.
Hiç uğraşma.
Karpuzun içinde kaldı, altında.
Şöyle buraya iki el arabası beton karıştırayım hemen.
Tamam.
Tamam mı?
Buraya şu odunları da çekeyim Hatice.
Şöyle şuradan arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu şekil canlar. Oraya da
Daha örülecek arkadaşlar. Pirket olmadığı için o şekilde bıraktık.
şu üst örülecek doğru. Biraz daha o kadar daha örülecek değil mi?
Evet.
Şu odunu yığacak şimdi Ali oraya. Beton attıktan sonra çeker Ali. Arkadaşlar Ali biraz şöyle harç yaptı. Dibine de dolduruyor. Üstüne de güzelce yığacak inşallah.
Odunları yiyeceğiz.
Bunları onun yine içindekilerini alırız Ali, büyüklerini. Üstüne lazım biliyor musun? Yetmez ama o, biliyor musun?
Ne?
O şeyler odun alınacak mı üstüne yeniden? Bence tahta diyorum. Yüzüne de <laughs> şey bulaştırmışım.
Ne? Harçlaştı.
Ha, harç bulaştırmışım.
Şurada.
Şu şekilde arkadaşlar. Şeylerden görebiliyor musunuz bilmiyorum. Orada kabaklar var. Burada Ali bir tane kara kabağın bir güzel dökmüş ki gördün mü? Arkadaşlar kara kabak ne güzel olmuş Ali. Salatalık gibi dökmüş. Tohumu güzelmiş, onun inceymiş ha.
İyi.
Çok güzelmiş. Şu anda beyazmış. Orada bir tane.
İyi, bu harç yetmedi.
Oncağız ne olur Ali? Daha oraya iki el arabası yer şuraya kadar.
Nerede mi acaba?
Yer.
Dışarıda mı yapsın?
Yo orada geleyim, yardım istiyor mu?
Hı?
Yardım istiyor mu? Aa, o, o, Ali.
Bak bak.
Arkadaşlar o yanına yumurta domates şey yaptıydım. Biraz zedeleniyor ama yer dar odun orada olunca inşallah orada boşalırsa yerimiz şöyle bayağı yürüme mesafesi arkadaşlar şuradan şöyle şura bayağı bir yer var. O koşa kadar bu yanında atacak arkadaşlar. Şuraya attığı gibi Ali o yanında atacağız inşallah. Şu şekil arkadaşlar. Arkadaşlar iki el arabası kum kaldıydı. Yarım da şöyle azıcık bir çimentomuz kaldıydı. Şu kenara şöyle beton atılacak da kumumuz kalmadı çimentoyla. Ali'ye ben dedim ki şu ayak altını dedim.
Şurayı sıyırayım geleyim azıcık bir kumu. Şu fırçayı da getir süpürelim Hatice onu.
Fırçayım.
Orada kum kalmasın he.
Kura istiyor mu?
Getir onu da getir sen.
Geliyorum dur. Oncağızı da arkadaşlar rüzgar. Çünkü oralara kum şey atılıverecek ya canlar. Onun için sağa sola işte yettikçe atıveriyor. Abo Ali. İyi şuranın karsambası kalktı arkadaşlar.
Hey.
Dokuntu. Şurayı diye Ali.
Ama bu yine tozuyor ya.
Dur. Ecik su tutaydık ya. Az. Baksana.
Şimdi su tuttu mu süpüremem buranın şeyini. Anladın mı?
Bir şey olmaz ya. Ecik ıslatıverek Ali kendine de tozmasın. Ufak kovayla getireyim mi ecik?
Olur olur getir hadi.
Az bir kovayla hemen bir su getireyim.
Arkadaşlar elli kere süpür, elli kere. Bura mecbur batıyor. Batmadık değil bir şey yok. Şuradaki ağaçlar da kalktı, iyi oldu. En azından şey olsaydı, çimento olaydı. Şu kenarda şöyle şurayı da yaptığımız zaman, şu odun da kalktığı zaman iyi olacak. Ben de buraya böyle arkadaşlar bezelyenin tohumunu, karabaklanın tohumunu alıverdim. Ali bekle Ali.
Tamam bekliyorum.
Tozutma ya. Canına mı kıyıyorsun sen ya? Arkadaşlar canına hiç ama etmiyor. Hiç. Hiçe sayıyorsun hiçe. Toz toprağı. Süpürge gitsin, parası zaten eski.
Ver.
Tut. Ha.
Ama bu da şunu kalkacak.
Az az, fazla değil az. Tozmayacak şekilde.
Aha, sözümüzü. Hadi. Bu yere yapışacak.
Yapışsın, bir şey olmaz, ne yapak? Yap yeter.
Ah.
Koy yanına, bir yanına koy. Sen orayı bir süpüre koy arkada. Abo şeyler iyi batmış.
Ben temizleyeyim şuraları. Hah.
Arkadaşlar dün şurayı ecik.
Hatta şunu kaldırayım şuradan Hatice ya.
Neyi?
Şuna, şunun işi kalmadı burada.
Onu mu? Onu bir hortum tutarak elleme dursun onlara.
Dur ya şurada tutarsın betonun üstüne. Kaç.
Şey akar gider. İyi olur.
Burada beton var.
He, betona.
Ha? Kapının önünden kalkmış oldu.
Kapıdan kalktı arkadaşlar. Ali şuraya attı biraz da beton. Kenarına şöyle şurayı. Ot çöp bitmesin Hatice dedi. Şu şöyle şu kenara. Görmüş olduğunuz gibi orayı da halletti. İyi, burayı da edik, örüvedik. Böyle işte arkadaşlar. Şurada da ağaçlar var, ona kıyamadım. İyi oldu. Akşamüstü baksana bir.
Şöyle.
Sen akşamüstü orayı tüm ben süpürürüm, sen kendini.
Ya bana kum lazım şimdi kum. Ben biliyorum süreceğini de.
Kum mu? Tamam da canını da hiç saymıyorsun ki yavru. Ne toz diyorsun ne duman diyorsun yani. Canının kıymetini hiç bildiğin yok Ali, hiç. Orayı süpüre koy.
Şuraya da dört de çiçek alacağım Hatice.
Nereye?
Ha şuraya.
Şuraya alacağım oraya.
Yolacağım o senin kel yoluklarını.
O kel yolu beğenmediğin var ya, bununla bak. Sana göstereyim. Şurada da kel yoluydu bak. Ne güzel oldu. O da ilkin öyleydi. Arkadaşlar şura. Ali şu pempiş var ya.
Hı? Biliyorum.
O da kel yoluydu öyle işte. Aynı onun gibi oldu.
Tertemizce.
İyi oldu iyi. Şurası so- şey yaparız. Sonra eh, kum şey yapacaksın yani.
Hı hı.
Şura arkadaşlar kalan şura biraz güzel oldu. Şuralar tırtık tırtık. Şeye e, evin köşesine şey gelecek arkadaşlar, biraz kum gelecek. O zaman şey yaparsın Ali üstüne. Yeniden. O yanına iyi de şuraya cicik.
Ya.
Hoşça kalın arkadaşlar canlar.